İyi akşamlar sevgili RUSYA'DA akademik kariyer düşünen öğrencilerimiz ve çok değerli veliler. Rusya Top dört yüz Q S World Ranking List'te yer alan üniversitelerimizin tanıtımına devam ediyoruz. Bugünkü videomuzda World Ranking List'te iki yüz doksan sekizinci sırada yer alan Moskova Ulusal Araştırma Üniversitesi ve Ekonomi Yüksekokulu ile ilgili bilgilendirme yapacağım. Kısaltma olarak H S E kısaltması kullanılıyor. Evet, Moskova Ulusal Araştırma Üniversitesi ve Ekonomi Yüksekokulu bin dokuz yüz doksan iki yılında kurulmuş olan bir üniversitedir. Rus Üniversitesi dört şehirde kampüse sahiptir ve elektronik bilgisayar bilimi, matematik, iletişim, medya ve tasarım, dünya ekonomisi, uluslararası ilişkiler ve son zamanlarda da fizik bölümü popülaritesini artırmaya başlamıştır. Ee, son araştırmalar, e, ve, e, üniversitedeki bölümler dahil olmak üzere yirmiden fazla fakülteye sahip olan bir üniversitedir. H S E Üniversitesi Moskova, Sankt Petersburg, Nizhny Novgorod ve Perm'deki dört kampüste kırk binden fazla öğrenciye sahip olan bir üniversitedir. H S E Üniversitesi Rusya'daki en büyük üniversitelerden bir tanesidir. Ekonomi Yüksekokulu olarak da geçen üniversitemiz lise öğrencilerinden lisansüstü ve M B A programlarına varana kadar her seviyede yüksek kaliteli eğitimler sunar. Konu alanları arasında sosyal bilimler, ekonomi, beşeri bilimler, hukuk, mühendislik, bilgisayar bilimi, matematik, fizik, kimya, biyoloji ve biyoteknoloji ile yaratıcı disiplinler yer almaktadır. Ekonomi Yüksekokulu'nun İngilizce öğretilen çevrimiçi uzmanlığı olan Advanced Machine Learning, RUSYA'DA inovasyon kategorisinde Coursera'dan üstün eğitimci ödülünü alan ilk kurstur. Ekonomi Yüksekokulu öğretim üyeleri, araştırmacılar ve öğrenciler yüzden fazla ülkeyi temsil etmektedir. Ee, H S E Üniversitesi yüzden fazla araştırma enstitüsü ve merkezi işletmektedir ve yaklaşık kırk uluslararası laboratuvar, aralarında Nobel ödüllü Eric Maskin ve Fields Madalya ödüllü Andrei Okunkov'un da bulunduğu uluslararası üne sahip bilim adamları tarafından yönetilmektedir. H S E Üniversitesi'nde okumak denildiğinde iki yüz kırktan fazla lisans ve yüksek lisans programının yanı sıra küresel üniversitelerde elliden fazla çift diploma yani double degree programları sunmaktadır. H S E Üniversitesi altmıştan fazla ülkeden dört yüz yirmi bir uluslararası ortakla yedi yüz altmış beş ortaklığa öğrenci değişim anlaşmasına sahip bir üniversitedir.
Ekonomi Yüksekokulu öğrencileri kurslarının üçte birini seçebilirler. Derece kredilerinin yüzde yirmisi proje çalışması yoluyla kazanılır ve öğrencilerin onların mezuniyet sonrası işe hazırlayan, iş başında deneyimlerle öğrenmelerine olanak tanır. Kabul süreci hakkında e, bilgi vermeye devam edeceğim. H S E Üniversite ayrıca Moskova, Sankt Petersburg ve Nizhny Novgorod'da bir sömestr dahil olmak üzere kısa süreli lisans dışı programlarda sunmaktadır. Yaz Üniversitesi yanı sıra çeşitli alanlarda yaz ve kış okulları mevcuttur. RUSYA'DA iş yapmak, Rusya'nın iş kültürüne sahip kapsamlı bir giriş sağlamak için stajlar aracılığıyla pratik deneyimleri sınıftaki teorik bilgilerle birleştiren bir eğitim modülüdür. Ek olarak Ekonomi Yüksekokulu ayrıca RUSYA'DA öğretilen bir tam lisans programına ve ayrıca iktisatta İngilizce hazırlık programına girmeyi planlayan uluslararası öğrenciler için Rusça hazırlık kursları temel, yoğun ve genişletilmiş kurslar olmak üzere düzenlemektedir. H S E International Admissions web sitesi artık Çince, İspanyolca ve Arapça dillerinde de mevcuttur. Moskova Uluslararası Araştırma Üniversitesi ve Ekonomik Yüksekokulu'nda öğrenci hayatına gelince, H S E Üniversitesi'nde futbol, yoga ve satranç dahil olmak üzere bir dizi spor tesisi bulunmaktadır. Ve emrinizde olan tüm öğrenci kulüplerini ve derneklerini de unutmamamız gerekiyor. Öğrenciler ihtiyaç duymaları halinde psikolojik danışma merkezinden de faydalanabilmektedirler. Aynı şekilde kampüste akademik yazma merkezi de vardır. H S E Üniversitesi'ndeki öğrenci hayatı hakkında daha detaylı bilgi için bize lütfen müracaat edin. H S E Üniversitesi mezunları bu bağlantı aracılığıyla ağ oluşturabilir ve iletişimde kalabilirler. Moskova Ulusal Araştırma Üniversitesi Ekonomi Yüksekokulu yurtlarına gelince, devlet tarafından finanse edilen yerlere, yani Rusya hükümetinden yüzde yüz burslu kontenjanlarda kabul edilen öğrenciler daha önce olduğu gibi H S E yurtlarında kalacaklardır. Ortalama yurt ücreti aylık iki bin ruble civarındadır. Tam burslu alıcılar on altı Ağustos iki bin yirmi bir tarihinden önce çevrim içi lisans ve yüksek lisans hesaplarında Ekonomi Yüksekokulu Üniversitesi yurt atamaları hakkında bilgi bulabileceklerdir. H S E Üniversitesi'ne akademik hareketlilik programlarıyla gelen öğrenciler de H S E yurtlarından birinde kalacaklardır. H S E yurtlarında her katta her biri iki kişilik donanımlı yirmi iki oda bulunmaktadır. Her odada buzdolabı, ranza, iki masa, iki üç sandalye, üç bölmeli gardırop, iki komodin, iki floresan lamba bulunmaktadır. Öğrenciler odalarını kendileri temizlemekten sorumludurlar. Her katta on iki tuvalet odası ve sekiz lavabolu iki tuvalet, iki çamaşır makinesi bulunmaktadır.
Birinci katta biri bay, diğeri bayan olmak üzere iki adet duş bulunmaktadır. Tuvaletler, duşlar ve koridorlar günde iki kez temizlenmektedir. Her katta üç elektrikli soba, yemek hazırlamak için iki masa, üç lavabo, bir de arıtıcı bulunan iki mutfak bulunmaktadır. Her katta bireysel çalışma odaları, bu odalar masa, sandalye, internet ve elektrik prizleriyle donatılmıştır. Yurt iki bin on iki Mayıs ayından beri bilgisayar ağına sahip olup saniyede yüz megabayt hızında internet bağlantısı sağlanabilmektedir ve internet hizmeti ücretsizdir. RUSYA'DA World Ranking List'te dört yüzde olan üniversitelerle ilgili bilgilendirme videolarımız devam edecektir. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna tıklayıp abone ol tuşuna basmayı unutmayınız. Sevgiler, saygılar sunuyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum.